Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan doğru ve ters orantı problemleri ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz: Özdeş 8 musluk boş bir havuzu 12 saatte doldurursa aynı musluktan kaç tanesi aynı havuzu 4 saatte doldurur demiş. Şimdi doğru orantı ve ters orantı problemlerinde önce ne tarz bir orantı olduğunu bulmanız gerekiyor arkadaşlar. 8 musluk 12 saat, birimleri aynı birimleri alt alta yazın. 4 saatte doldurur diyor. Buraya 4 saati buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Kaç tane musluk demiş. Şimdi musluk sayısı saati azaltmam için bakın burada 12 saatten 4 saate düşmüş. Musluk sayısını ne yapmam gerekiyor? Artırmam gerekiyor. Bu bir ters orantı arkadaşlar. Ters orantıda nasıl çarpıyorum? Düz çarpıyorum. 8 ile 12'yi çarpacağım. 4 ile de x'i çarpacağım. Buradan 8 ve 4 sadeleşirse 2 kalır. Ne yapar? 2 ile 12'yi çarparsam x eşittir 24 diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar şöyle de diyebilirsiniz. Bu 4 buraya bölü olarak gider. 8 ile 12'yi çarparım. 96, 96'yı 4'e bölersem yine 24'ü buluruz diyoruz. İkinci sorumuz: bir barınakta 30 hayvana 40 gün yetecek yiyecek, 120 hayvana kaç gün yeter demişiz. Şimdi arkadaşlar 30 hayvan 40 gün. Aynı birimleri alt alta yazıyoruz. 120 hayvan, 120 hayvan kaç gün? X gün. Şimdi burada hayvan sayısını artırırsanız eğer yiyecek daha kısa sürede biter. Yani bu taraf artarken arkadaşlar bu taraf tersine azalıyor. Bu bir ters orantı. Ters orantıda nasıl çarpıyorum? Düz çarpım yapıyorum. 30 ile 40'ı çarpacağım. Bakın 30 çarpı 40. 120 ile de neyi çarpacağım? X'i çarpacağım. 120 çarpı x. 3 kere 4 12. Arkadaşlar ne yapar? Şuraya yazalım. 1200 yapar. 2 0 var. Eşittir. 120'yi bu tarafa bölü olarak atın. X eşittir sıfırlar gider. 120 bölü 12 ne yapar? 10 gün yeter. Bakın şöyle de yapabilirsiniz bu tarz soruları. 30 iken 120 olmuş. 4 ile çarpılmış. Bu taraf tersinde ne olacak? 4'e bölünecek. 40'ı 4'e bölersem 10. Bakın burada işlem daha az. Yani daha kısa yoldan sonuca ulaşabiliyorsunuz. Üçüncü sorumuz: aynı hızda çalışan 5 usta bir duvarı 25 günde örebilirse 25 usta aynı duvarı kaç günde örerler? Şimdi hemen yazalım arkadaşlar. 5 usta, 5 usta 25 gün.
25 usta, 25 usta. Bakın ustanın altına usta, günün altına da gün diyorum. Şimdi usta sayısını artırırsanız arkadaşlar ne olur? Gün daha kısa sürede biter. Yani yardım eden kişi sayısı fazla olursa süre daha kısa süredir. Yani usta sayısıyla, yani işçi sayısıyla gün sayısı ters orantılıdır. Hemen buraya TO'mu yazıyorum. Nasıl çarpıyorum? Dik çarpıyorum. 5 çarpı 25 eşittir 25 çarpı x. Bakın buradan direkt x'in 5 olduğunu görebilirsiniz. Ya da 5 ile 25'i çarpın 125. Tekrar 25'e bölün. X eşittir 5 yapar. Başka bir yolu da şudur arkadaşlar. Şuradan farklı bir renk alalım. Şimdi 5 iken 25 olmuş. Kaçla çarpılmış? 5 ile çarpılmış. Bu ters orantı olduğu için burada 25 ne olacak? 5'e bölünecek. 25'i 5'e bölersem 5 yapar. Yani ben size iki yoldan da anlatıyorum. İster bu şekilde uzun yapın, isterseniz aradaki katı belirleyebiliyorsanız buradan da yapabilirsiniz. Dördüncü sorumuz saatteki 100 kilometre olan bir araba. Burada hızı dememek istedik arkadaşlar. Saatteki hızı 100 kilometre olan bir araba gideceği yere 6 saatte gidiyor. Şimdi hızı kaç? 100 kilometre. 6 saat. Bakın yine yazıyorum birimleri. Daha sonra buna göre diyor bu araba gideceği yere 4 saatte gitmesi için hemen saatin altına 4 saat yazıyorum. Bakın saatin altına saat. İçin saatteki hızı kaç kilometre olmalıdır? Buradaki hızına x diyorum. Şimdi araba hızlı giderse daha kısa sürede gider. Yani burada hızı artırdığım zaman arkadaşlar süremde ne olacak? Azalma olacak. Yani mesela çok yavaş giderseniz bir yolu, atıyorum uzun bir sürede gidiyorsanız hıza bastığınız zaman, yani hızlı gittiğiniz zaman ise daha kısa sürede mesafeye ulaşacaksınız. Yani bu da nedir? Ters orantıdır. Şimdi 4 tane soru çözdük. 4'ü de ters orantı. Ters orantıda nasıl çarpıyorum? Düz çarpıyorum. 100 ile 6'yı çarparsam 600 arkadaşlar eşittir 4 çarpı x. Bu 4'ü bu tarafa bölü olarak gönderiyorum. X eşittir 600'ü 4'e bölersem 2'ye bölersem 300, tekrar 2'ye bölersem 150 yapar. Dikkat edin hızını %50 artırdı. Zaman %50 azaldı gibi düşünebilirsiniz. Beşinci sorumuz, birbirine bağlı iki dişli çarktan büyük olanı 12 kez döndüğünde küçük olanı 18 kez dönmektedir. Şimdi arkadaşlar çarklarda ters orantı vardır. Yani büyük olan daha az döner, küçük olan daha fazla döner. Büyük olanın diş sayısı 45 olduğuna göre küçük olanın diş sayısı kaçtır demiş. Şimdi ters orantı vardır dedik. Şöyle yapalım. Ters orantıda ne yapıyordum? Çarpma işlemi yapıyordum. Yani 12 ile 45'i çarpacağım. 18 ile de, şimdi bunun diş sayısı belli olmadığı için x diyorum. X'i çarpacağım. Buradan Benim size tavsiyem mümkünse çarpmayın arkadaşlar. 18'i buraya bölü olarak gönderin ve sadeleştirme yapın. 18'i 6'ya bölersem 3 yapar. 12'yi 6'ya bölersem ne yapar? 2 yapar. 2 ile 45'i çarparsam 90 bölü 3 yapıyor. Eşittir x. Bu da ne yapar? X eşittir 30 yapar. Bu nedir arkadaşlar? 30 tane dişi vardır diyoruz. Şimdi uzun uzun çarpsak da aynı sonuca ulaşırız arkadaşlar. Sadece bolca işlem yapmış oluruz. 6. sorumuz 3150 TL para 8 ve 7 yaşındaki iki çocuğa yaşlarıyla doğru orantılı olacak şekilde paylaştırılırsa küçük çocuk kaç TL alır? Şimdi küçük çocuk arkadaşlar 7 yaşında olan. Şimdi buna x diyelim, buna y diyelim. Bize y'yi soruyor. Doğru orantıda nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Bölme şeklinde yazıyorduk. X bölü 8, y bölü 7. Bunu neye eşitliyoruz? Orantı sabitine eşitliyoruz. X eşittir 8 ile k'yı çarparsam 8k. Y eşittir 7 ile k'yı çarparsam 7k. Şimdi küçük çocuk 7k alacak, büyük çocuk 8k alacak. Toplam para 3150. Burada toplamı yaparsam 8, 7 daha ne yapar? 15 yapar. 15k eşittir 3150. 3150'yi kaça bölmem gerekiyor? 15'e bölmem gerekiyor. 3150 bölü 15. Kaç defa? 2 defa. 2 tane 15 30 yapar arkadaşlar. 1 kaldı. 1 tane 15 15 yapar. Burada kalan sıfırı buraya ekledik. Ne yaptı? Şuradaki sıfırı şuraya aktardık. Şimdi K 210. Şimdi şöyle başka renk alalım. Evet. K yerine 210 yazacağız arkadaşlar. 7 kere 0 0, 7 kere 1 7, 2 kere 7 14. Şimdi küçük olan 1470 TL almış. Büyüğü de bulalım arkadaşlar. 8 kere 0 0, 8 kere 1 8, 2 kere 8 16, 1680 almış. Şimdi bizden şunu istiyor, y'yi istiyor. Yani cevabımız 1470 ama biz diğerini de bulduk. <clears throat> Yedinci sorumuz 5 kilogram kabuklu ceviz kırıldığında 3 kilogram ceviz içi çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar cevizi kırdığınız zaman kabuk çıkacağı için ceviz içi ne olacaktır? Azalacaktır. Yani 5 kilodan 3 kilo, burada aradaki fark kabuk miktarı gibi düşünün. 5 kilogram ceviz ne yapar? 3 kilogram iç diyelim. Buna göre de 480 kilogram ceviz içi. Bakın 480'i buraya yazacağım. Yazdığınız yer de önemli. Ceviz içi dediği için içinin altına yazıyorum. Kabuklu cevize ihtiyaç vardır. Kaç kilogram? Şimdi burada doğru orantı var arkadaşlar. Ne kadar çok ceviziniz varsa o kadar çok içiniz çıkar. Yani ceviz içi çıkar. Burada bu artarken bu da artıyor. Doğru orantı. Şimdi doğru orantıda arkadaşlar adı doğru ama nasıl çarpıyoruz? Çapraz çarpıyoruz. Burada 5 ile 480'i çarpacağız. Çarpalım.
Bu sefer çarparak yapalım. 5 kere 0 0, 8 kere 5 40, elde var 4, 4 kere 5 24, daha 24. Bulduğum sonucu kaça böleceğim arkadaşlar? 3'e böleceğim. 3'e bölersem 3 kere 8 24. Şu kalan 2 sıfırı buraya ekliyorum. 800 kilogram cevizim olması gerekiyormuş. Şimdi çarpmadan nasıl yapardık onu da söyleyelim. Şimdi bazen çok uzattığımı söylüyorlar ama şimdi burada arkadaşlar ben mümkün olduğunca birden fazla yolunu göstermeye çalışıyorum. Yani size hangisi uygunsa o yoldan öğrenebilirsiniz. 5 ile 480'i çarpacağım. 3'e böleceğim. Bakın buradan 3 ile 480 sadeleşirse 160 kalır. 5 ile 160'ın çarpımı 800 yapar. Yani sayıları çarpmadan sadeleştirerek de yapabilirsiniz. 7. sorumuz evden okula, oradan da sinemaya giden Melek. Şimdi bakın evden okula, okuldan da sinemaya giden Melek 5 dakikada gidiyor diyor. Şimdi Melek evden okula 5 dakikada, yani şurası 5 dakika arkadaşlar. Aynı hızla, yani hızını değiştirmiyor. Okuldan sinemaya, oradan da aynı yolu kullanarak eve geçerse evden çıktıktan sonra toplam kaç dakika yürümüş olur? Şimdi arkadaşlar 100 metreyi 5 dakikada yürüyorsa 200 metreyi 10 dakikada yürür. Yani burası 10 dakika. Şimdi bize diyor ki evden okula, okuldan sinemaya, sonra aynı yolu takip ederek geri geliyor diyor. Şimdi 10 dakika, 5 dakikada şimdi giderken kaç dakika? 15 dakika. Aynı hızla, hızı değiştirmediğine göre gelirken de yine kaç dakikadır? 15 dakikadır. Toplamda kaç dakika gider? 30 dakika, yani bu yürüyüş 30 dakika sürer diyebiliriz. 9. sorumuz aynı miktarda yem yiyen 40 ineğe 15 gün yetecek yem vardır. İnek sayısı 120 tane olsaydı aynı yem kaç gün yeterdi demiş. Şimdi burada arkadaşlar, bu arada bir önceki soru doğru orantı sorusu arkadaşlar. Şimdi bu sorumuzda da hemen yazıyorum. 40 inek, 40 inek 15 gün. Evet, 15 gün. 120 tane olursa diyor. Bakın inek sayısının altına ineğe yazıyorum. Burada aynı birimlere alt alta yazıyoruz. Şimdi hayvan sayısında artış olursa arkadaşlar, şimdi daha fazla yem yeneceği için daha kısa sürede bitecektir. Bu bir ters orantıdır. Soru çözümlerinde dikkat ettiyseniz önce orantının çeşitini belirlemeniz gerekiyor. Kaç gün yeter diyor, şunu soruyor. Bu bir ters orantıdır arkadaşlar. Ters orantıda nasıl çarpıyorum? Düz çarpıyorum. Yani 40 ile 15'i çarpacağım. 120 ile de x'i çarpacağım. Buradan 120 bu tarafa bölü olarak gider arkadaşlar. Bakın çarpmıyorum. 40 ile 120 sadeleşirse 3 kalır. X eşittir 15 3'e bölersek 5 yapar diyoruz.
Evet. <clears throat> Su, şeker ve limon suyu sırasıyla 1, 3 ve 5 ile doğru orantılı olacak şekilde karıştırılıp 54 litre limonata yapılıyor. Buna göre diyor karışımdaki şeker miktarı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Su, şeker ve limon suyu değil mi? Limon suyu. Şimdi su bölü 1, şeker bölü 3 doğru orantılı dediği için limon suyu bölü 5. Bunlar eşittir ne diyorum? K diyorum. Buradan su 1K, şeker 3K, limon suyu da 5K oluyor. Toplam 54 litre dediği için bunları topluyorum. 5, 3 daha 8, bir daha 9K. 9K kaça eşitmiş? 54'e eşitmiş. Buradan 54'ü 9'a bölüyorum. K eşittir 6 kere 9 54. K eşittir 6. Şimdi bize neyi soruyor? Buna göre karışımdaki şeker miktarı. Şeker neydi? 3K'ydı. Şöyle hepsini hesaplayalım. Şimdi su miktarı 6'dır arkadaşlar. Şeker buraya 6 yazarsam 3 kere 6 18 yapar. Yani bizden istediği cevap 18. Buraya da 6 yazarsam 6 kere 5 30 yapar. Yani limon suyu miktarı da 30'dur diyoruz. Şimdi bakın ben hepsini hesaplıyorum ama soruda bizden ne istiyorsa ona göre cevabınızı verirsiniz. 11. sorumuz 8 kilogram domatesten 1 kilogram salça üretiliyorsa 48 kilogram salça için kaç kilogram domates gerekir? Şimdi burada arkadaşlar hemen yazıyorum. 8 kilogram domates de 1 kilogram ne oldu? 1 kilogram salça. Şimdi 48 kilogram salça dediği için 48'i nereye yazıyorum? Buraya yazıyorum. 48 kilogram salça için kaç kilogram domates? X, D. Yani domates. Şimdi ne kadar çok domatesimiz varsa o kadar çok salçamız olur arkadaşlar. Burada salça, daha çok salça yapabilmem için, yani 48 kilo salça yapabilmem için arkadaşlar neye gerekiyor? Daha fazla domatese ihtiyacım var. Yani bu bir doğru orantı problemidir. Doğru orantıda adı doğrudur ama biz nasıl çarparız? Çapraz çarpım çarparız. Bakın bunu hep söylüyorum. Öğrencilerimize de aynı şekilde söylüyoruz. Ters orantıysa düz çarpıyorsunuz. Doğru orantıysa çapraz çarpıyoruz. X ile 1'i çarparsam x yapar. Buradan ne yapacağım? 8 ile 48'i çarpacağım. 8 kere 8 çarpı 48. 8 kere 8 64. Elde var 6. 4 kere 8 32. 6 daha ne yapar arkadaşlar? 38. 384 kilogram salçaya ihtiyaç vardır diyoruz. Şimdi bunu şöyle de yapabilirdiniz arkadaşlar. 1'e 8, 48'e x şeklinde. Şimdi burası 48 ile çarpıldıysa burayı da 48 ile çarparız. Yani 8 ile 48'i çarparız dedik. Yani yine bir farklı yol daha söylemiş olduk.
12. sorumuz 1 bölü 9000 ölçekli bir haritada iki şehir arasındaki uzaklık 20 santimetre ölçülmüştür. Buna göre bu iki şehir arasındaki gerçek uzaklık kaç kilometredir denilmiş. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Burada santimetre sonucu kilometre istiyor bizden. Şimdi ölçeğin formülü vardı. Ölçek eşittir harita uzunluğu bölü gerçek uzunluk. Yani harita üzerinde ölçülen uzunluk ve gerçek uzunluktan bahsediyoruz. Ölçeğim neymiş? 1 bölü 9000'miş. Bakın ölçek yerine 1 bölü 9000 yazıyorum. Harita üzerinde ölçülen uzunluk 20 santimetre ve bana <clears throat> gerçek uzunluğunu soruyor. Buraya da x diyorum. Ne yapıyorduk? İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. X eşittir 9000'e 20'yi çarpacağım. 9 ile 2'yi çarptım. 18, 2 kere 9 18. 1, 2, 3, 0 var. 1 0 da burada var. 1, 2, 3, 4, 0. Bu nedir arkadaşlar? Santimetre. Bize diyor ki kaç kilometre? Şimdi kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetreyi de yazalım. Hepsini yazmış olalım. 1, 2, 3, 4, 5 defa çıktığım için 5 tane 0 sileceğim. Bakın 1, 2, 3, 4. 5. sıfır olmadığı için ne yapıyorum? Virgül kaydırıyorum. 1 tam onda 8 kilometredir diyorum. Virgül kaydırma yani 10 ile bölüyoruz arkadaşlar. 15. sorumuz. 15 işçinin 6 günde bitirdiği bir işi aynı hızla çalışan 18 işçi kaç günde bitirebilir? Şimdi burada arkadaşlar hemen yazıyorum. 15 işçi 6 gün. 18 işçi, 18 işçi. Şimdi mesela burada önce orantı çeşidini söyleyelim. Bu nedir? Bu bir ters orantıdır. Çünkü işçi sayısı artarsa daha kısa sürede bitiririz. Hani şöyle düşünün, bir işe yardım eden kişi ne kadar fazlaysa o kadar kısa sürede biter. Yani buradaki artış buradaki azalışa sebep olur. Bu bir ters orantıdır. Ters orantıda nasıl çarpıyordum? Düz çarpıyordum. 15 ile 6'yı çarpacağım. Ve bunu kaça böleceğim? 18'e böleceğim. 18 çarpı x. 6 kere 5 30. Burası 90 yapar. 90'ı 18'e bölersek ne yapar? 5 yapar. Şimdi bu soruda ikinci bir yol var mı diye düşünürsek. Şimdi şurada oranı göremiyoruz arkadaşlar. Mesela bazılarında burada mesela 15 18 olmak için neyle çarpılmış gibi. Hani yorum yapamadığımız için burada da ikinci bir yol birazcık zor gibi. Evet, 14. sorumuz 15 litre benzinle 600 kilometre yol giden bir araç. Hemen yazalım arkadaşlar. 15 litre 600 kilometre. Şimdi diyor ki aynı hızla, hızını değiştirmiyor yani 8 litre benzinle 8 litre benzinle kaç kilometre yol gider? Şimdi benzininiz çoksa çok yol gidersiniz. Benzin miktarı azalırsa, şimdi burası azalırsa arkadaşlar gideceğiniz yol da azalacaktır. Yani bu bir doğru orantı problemidir. Şimdi hız ile süre ters orantılıydı. Yani hızın ne kadar çok olursa daha kısa sürede gidiyordun. Ama yakıt miktarıyla yol doğru orantıdır. Doğru orantıda ne yapıyorduk? Çapraz çarpım yapıyorduk. 8 ile 600'ü çarpacağım. 6 kere 8 48 ne yapar? 4800 yapar. Bunu neye böleceğim? 15'e böleceğim. Şimdi buradan ne yapabiliriz arkadaşlar? 48'in içinde 15 3 defa. 3 tane 15 45 kaç kaldı? 3 kaldı. 30'un içerisinde arkadaşlar ne yapar? 2 defa 2 tane 15 30. Çıkarttık, 0 kaldı. Buradaki 0'ı buraya ekledik. Ne yaptı? 320 kilometre yaptı. Evet. 15. sorumuz 5 litre süt kullanılarak 3 litre yoğurt üretiliyorsa 350 litre sütten kaç litre yoğurt üretilir? Şimdi hemen yazıyorum. 5 litre 3 litre yoğurt. Sonra 350 süt, 3 sütün altına yazacağım. 350 litre X yapmış burayı. Şimdi arkadaşlar sütünüz ne kadar çok olursa o kadar çok yoğurt yaparsınız. Bakın yorum yapıyoruz. Burası artarsa yoğurt miktarı da artacaktır. Yani ne kadar çok süt o kadar çok yoğurt diye düşünebilirsiniz. Bu nedir? Bu bir de doğru orantıdır. Nasıl çarpıyorum? Çapraz çarpıyorum. Şimdi burada da arkadaşlar çapraz çarpıyorum derken şu çizdiğiniz oklar size neyle neyi çarpacağınızı gösteriyor. Yani 5 ile x'i çarpıyorum. 5 ile x'i çarpıyorum. 3 ile de 350'yi çarpıyorum. 3 çarpı 350 bu sefer sadeleştirerek yapacağım. Bu 5'i buraya bölü olarak gönderdim. 350'yi 5'e bölersem 70 yapar. 3 tane 70'te ne yapar? 210 yapar. X eşittir 210 litre yoğurt elde edilir diyoruz. Evet. 16. ve son sorumuz. Bir adımı 80 santimetre olan Ayşe 5000 adım attığında kaç kilometre yol gitmiş olur? Şimdi arkadaşlar bir adımı 80 ise 5000 adımı 5000 çarpı 80'dir. 5000 ile 80'i çarpıyorum. 8 kere 5 40.
1, 2, 3, 4, 0 ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 0. Yani 400 bin santimetre oluyor. Ama soruda bize kilometre sormuş. Şimdi arkadaşlar demin yapmıştık 5 defaydı. Kilometre yine yazayım ben size. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 adım çıkıyorum. Hemen farklı bir renk alalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane siliyorum. 4 kilometre yol gitmiş olur diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan doğru ve ters orantı ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu problem çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.